Siz hiç daha fazlasını düşlediniz mi? Düşlemekle yetinmeyip uçsuz bucaksız gökyüzüne doğru yükselmeye cesaret ettiniz mi? Onlar düşlediler. Ve onlar bundan daha fazlasını yaptılar. Bu uğurda şehit oldular. Aslan uçtu diye söylenir methi. O bu kutsal toprağın çocuğu Fethi.
Havacılığımızın unutulmaz kahramanlarından Türk havacılık tarihinin ilk şehidi Tayyareci Fethi Bey ile devam ediyoruz. Fethi Bey, çalışkanlığı, azmi ve öğrenme kabiliyetiyle bizlere ilham veren unutulmaz havacılarımızdan biri.
Fethi Bey 1891 yılında İstanbul'da doğmuştur. 1911 yılında Bahriye Çarkçı Mektebi İdadisi'nde eğitimine başlar. Çarkçı Üsteğmeni olarak 10 Ağustos 1908'de fabrikaya atanır. 1910 yılında Hamidiye Kruvazörü'nde Adriyatik Limanı'na gider. Çarkçı subayı olarak üsteğmen rütbesiyle görev yapar. 1911'de Esliha Tamirat Fabrikası'na tayin edilir. 1912 yılının Temmuz ayı sonunda pilot ve makinist kafilesiyle İngiltere'nin Brookland şehrinde bulunan Bristol Tayyare Fabrikası'nın uçuş okuluna motorculuk ve uçakların ahşap kısımlarının tamir ve yapımlarını öğrenmesi için gönderilir. Fethi Bey, çarkçı yani makine subayı olduğundan oraya makinist olması için gönderilmiştir. Ancak o uçuşa çok meraklı olduğu için pilotaj kurslarına katılır. İngiliz hocası tarafından çok beğenilen Fethi Bey, Bristol Tayyare Mektebi'ndeki arkadaşlarından uçuculuk konusunda çok geride olmasına rağmen zekası ve çalışkanlığıyla farkı kısa sürede kapatır.
Ancak Fethi Bey, kursa katıldıktan hemen sonra bir şanssızlık yaşanır. 16 Ekim 1912'de Balkan Harbi patlak verir. Eğitime gönderilen pilot adayları geri çağrılır. Dolayısıyla Fethi Bey de diğer arkadaşları gibi eğitimini yarıda keserek yurda döner ve İstanbul'daki hava mektebine devam ederek brövesini Türkiye'den alır. İstanbul'a dönen tayyarecilerimizin henüz noksanları ve öğrenilecek pek çok şeyleri vardır. Yeşilköy'de bir çadır içine toplanan bu genç zabitler, orayı kısa zaman içinde bir tayyare meydanı haline getirerek noksanlarını tamamlamak ve Balkanlarda ümitsiz bir harbe girmiş bulunan memlekete faydalı olmak için çalışmalara başlarlar.
Kısa süren yaşamı süresince Fethi Bey çok önemli özellikleri, nitelikleriyle tanınmıştır. Ama özellikle üç niteliği var ki kendisinin çok iyi bilinmesine büyük katkılar sağlamıştır. Kendisi çok çalışkandır, her zaman öğrenmenin peşindedir ve asla yılmaz. Bu niteliğini en önemli tatbik ettiği konulardan bir tanesi Yeşilköy'deki küçük bir arsanın bir hava meydanına döndürülmesi yolundaki çabalar olmuştur. Kendisi buna büyük katkı sağlamış. Ancak zaman içerisinde Türkiye'nin o mütareke yıllarında, savaş yıllarında Balkan ülkeleriyle tutuştuğu umutsuz, oldukça umutsuz olarak isimlendirmek mümkün. Harp sırasında kendisi pilotları harbe hazırlık eğitimi vermek maksadıyla yetiştirme yöntemine başvurmuştur. Bu dönem içerisinde kendisi sahip olduğu bilgi ve beceri düzeyini o kadar arttırmıştır ki kendisi uçağı kullanmanın yanı sıra uçağı tüm parçalarına kadar söküp takabilecek, her türlü tamiratını yapabilecek başarı seviyesine ulaşmıştır. Bilgi seviyesine ulaşmıştır. Ayrıca Fethi Bey'in ileriyi görme özelliği onun daha sonraki başarılarında çok önemli roller oynayacaktır.
Balkan Savaşı başlarken elimizde 4'ü eğitim tayyaresi olmak üzere sadece 14 tayyare bulunmaktadır. Pilotlarımızsa Fransa'da eğitimlerini tamamlamış olan Yüzbaşı Fesa, Salim, Cemal, Mithat, Fevzi, Teğmen Salim ve Nuri Beylerle eğitimlerini yarıda kesmek zorunda kalarak yurda dönen Fethi, Fazıl, Abdullah ve Mehmet Beylerdir. Ancak toplam 12 kişiden oluşan pilotlarımızın hiçbirinin arazi ve uzun mesafe uçuşu yapmaya fırsatı olmamıştır.
Onların tecrübe eksikliğini gidermek üzere Fransa'dan 3 pilot, 3 makinist ve Almanya'dan 4 pilot, 2 makinist görevlendirilir. Balkan Savaşı'nın başlamasıyla eğitimini yarıda bırakıp yurda dönen Fethi Bey, 28 Eylül 1912'de Ordu Hava Sınıfına geçer.
Fethi Bey, Türk Hava Kuvvetleri'nin ilk defa muharebe görevlerini icra ettiği Balkan Harbi sırasında görev almış 8 savaş pilotundan bir tanesidir. Ayrıca kendisinin çok önemli bir diğer özelliği Şubat 1913'te Türk Hava Kuvvetleri adına ilk gece uçuşunu yapan pilottur kendisi. Ayrıca düşman hatları üzerine bomba atmak fikri de kendisine ait olup bu savaşın ilerleyen dönemlerinde önemli başarılara sebebiyet vermiştir.
Garp ordusunda pilot olarak Fesa, Nuri ve bir Fransız pilot, rasıt olarak da Fethi ve Abdullah Beyler görevlendirilir. 10 Kasım'da Yunan ordusu süratle Selanik'e yaklaştığında iki tayyare düşman eline geçmemesi için yakılmış, Fethi, Fesa ve Nuri Beyler gemiyle gizlice İstanbul'a dönmüşlerdir. Savaşın ikinci safhasında Üsteğmen Fethi Bey, Rasıt Binbaşı Sedat Bey ile birlikte Osmanlı isimli Deperdussin uçağıyla 800 metreden düşman hatları üzerine keşif yaparlar. Bu keşif düşman üzerine ilk uçuş olur. Bu keşfin sonunda Bulgaristan'da mevcut kıtaların durumunda bir değişiklik olmadığı anlaşılır. Keşif 1 saat 10 dakika sürer. Ordunun taarruzu sırasında Fethi Bey, komutanlığa başvurarak Bulgar hattına 7,5 kilogramlık bomba gibi sahra mermilerinin atılmasını teklif eder.
Fethi Bey yine ilk düşünen ve farklı düşünen olmuştur. Dünyada ilk kez uygulanacak bu teklif komutanlık tarafından da kabul edilir ve Fethi Bey'in bu önemli buluşundan büyük faydalar sağlanır. Savaş sonuna kadar görevini sürdüren Fethi Bey'e başarılarından dolayı Gümüş Liyakat Madalyası verilir.
Fethi Bey ilk uzun mesafeli kol uçuşunu 23 Kasım 1913'te gerçekleştirir. Bu uçuşta Üsteğmen Fethi ve Yüzbaşı Fesa, Blériot tayyarelerle, Üsteğmen Fasıl ise Deperdussin tayyaresiyle üçlü bir filo halinde Yeşilköy'den kalkarak çok bulutlu bir havada Büyükçekmece, Silivri, Lüleburgaz, Çorlu, Babaeski, Havza istikametinde uçar ve 1 saat 50 dakikada Edirne'ye inerler. Filoyu Edirne'de tayyare müfreze kumandanı Nuri Bey karşılar. Saat 14'te Edirne'den kalkan tayyareler bu defa 2 saat 20 dakika sonra Yeşilköy'e inerler. Çoğu bulutlar içinde olmak üzere 400 kilometreden fazla yol kat ederler. Bu haber dönemin İkdam ve Tasvir gazetelerinin 25 Kasım 1914 tarihli sayılarında yayınlanır. Fethi Bey, savaşın ikinci harekatından sonra Yeşilköy Tayyare Mektebi'ne memur olarak atanır. 1913 yılı başında yüzbaşılığa yükselir ve tayyare bölümünün ikinci takım bölük subayı olur.
Fethi Bey de bizim havacılık tarihinde ilkleri çok olan bir insan. Ve havacılık tarihimize damgasını vurmuş bir insan. Onu yönlendiren, hayatında sürekli iz bırakan bir insan olmasını sağlayan üç önemli özelliği var. Çalışmak, ama çok çalışmak, sürekli öğrenmek ve hiçbir zaman hiçbir zorluktan yılmamak. Gençliğinden itibaren ömrü boyunca bunu yapmış bir insan ve sürekli bir yeni fikirlerle ortaya çıkmış, ilginç fikirlerle, dünyada bile uygulaması çok az olan fikirlerle ortaya çıkmış. Öncelikle benim için de çok ilginç olan bir tarafı, bugün Yeşilköy'de <clears throat> Atatürk Havalimanı diye bildiğimiz yerde ilk defa Yeşilköy'de bir arazi üzerinde uçakların iniş kalkış fikrini ortaya atan ve uygulamasını yaptıran Fethi Bey. Bu önemli bir bizim havacılık tarihimizde önemli bir ilk. Fethi Bey Balkan ülkeleriyle Osmanlı Devleti harbe girdiği zaman ağırlığını hava kuvvetlerinin harbe hazırlığı ve eğitimine adamış bir insan. Ve bunu da yaparken öyle bir hale gelmiş ki zaten eski havacıların çoğu da öyledir. Hem uçağı tamir eden hem uçağı uçuran, uçağın hem pilotu hem makinisti haline gelmiş bir değerli bir insan. İlk kol uçuşunu Yüzbaşı Feza Bey ile beraber realize eden, bir havacımız.
30 Kasım 1913'te Donanma Cemiyeti'nin tayyare ve gemi almak için başlattığı bağış kampanyasına Türk milletinin geniş çapta katılımı olur. Bu iştiraklerden biri de Belkıs Şevket Hanım tarafından gerçekleştirilir. Ata Paşa'nın oğlu Şevket Bey'in kültürlü kızı Belkıs Şevket Hanım mükemmel İngilizce bilmektedir ve özel okullarda müzik, çocuk bakımı dersleri vermektedir. Ayrıca Müdafaa-i Hukuku Nisvan Cemiyeti kurucularındandır. Aynı zamanda bağış kampanyasının hararetli destekçilerinden olan Belkıs Şevket Hanım'ın 1. Kolordu Kumandan Vekili Cemal Paşa'dan izin alınarak 30 Kasım 1913'te Fethi Bey'le uçuşu kararlaştırılır. O gün dernek üyesi hanımlar bayrak ve flamalarıyla otomobillerine binerek Yeşilköy Havaalanı'na giderler. Belkıs Şevket Hanım'a uçuş elbisesi ve gözlük verilir. İkili, Fethi Bey'in idare ettiği Osmanlı isimli Deperdussin tayyaresine binerek İstanbul semalarında 15 dakika uçarlar ve halkı bağışa çağıran propaganda kağıtlarını dağıtırlar.
Kadın Haklarını Koruma Cemiyeti'nin kurucusu olan Belkıs Hanım, Türk halkının ilgisini havacılığa yönlendirmek amacıyla gönüllü olarak bir uçuş yapmak ister. İstanbul'un tanınmış ailelerinden olan Atapaşa oğlu Şevket Bey'in kızı Belkıs Hanım, İngiltere'de eğitim görmüş, kültürlü, İstanbul'un tanınmış simalarından ve sosyetenin önde gelen isimlerinden biridir. Yeşilköy Tayyare Meydanı'nda yapılacak ilk uçuş için kalabalık bir basın ve halk kitlesi toplanmıştı. Tayyare Mektebi hocalarından Fethi Bey, Fransız yapımı Osmanlı adlı uçakla Belkıs Hanım ile birlikte uçtu. İlk defa bir Türk kadınının yaptığı bu uçuş tarihe geçti. Belkıs Hanım bu uçuşta uçaktan sürekli olarak Türk halkını tayyare almaya davet eden el ilanları atarak halkı kampanyaya çağırmıştı. Bir saat süren bu uçuş uzun zaman İstanbul halkının ve basının gündeminde yer almıştı. Belkıs Hanım ise o zamanlar korkulan ve bilinmeyen bir araç olan uçaktan korkmayarak vatanı için bu uçuşu yaparak Türk kadınının cesaretini göstermişti.
Harbiye Nazırı Enver Paşa, Balkan Savaşı'nda yenik düşen Osmanlı İmparatorluğu'nun sarsılan prestijini artırmak ve gücünü göstermek amacıyla iki uçaktan oluşan bir filonun İstanbul'dan İskenderiye'ye uçuş yapmasına karar verir.
Benzer bir uçuş 29 Aralık 1913'te Fransız Verdin ve 1 Ocak 1914'te Bonnier tarafından büyük güçlükler yaşandıktan sonra gerçekleşmiştir. İşte bu nedenle seferin bir amacı da Fransız havacılığının yarattığı hayranlığı Türk havacılığına yöneltmek ve böylece imparatorluk içinde bir dayanışma sağlamaktır. Ancak elde işe yarar çok az uçak vardır. Mevcut uçaklar arasından Muavenet-i Milliye isimli Blériot uçağıyla Prens Celalettin isimli Deperdussin uçağı seçilir. Pilotlardan tümünün gönüllü olmasına karşın pilot olarak Blériot uçağı için Yüzbaşı Fethi, Deperdussin uçağı içinse Teğmen Nuri, rasıt olarak da Üsteğmen Sadık ve Yüzbaşı İsmail Hakkı belirlenir. Bu kolay bir uçuş değildir.
O günün koşulları son derece elverişsizdir. İstanbul-Kahire arası hava yoluyla 2500 kilometredir. Bu da demektir ki normal şartlarda saatte 100 kilometre uçan tayyarelerle buraya 25 saatte varılabilecektir. İstanbul, Eskişehir, Afyon, Konya, Port Said, Kahire, İskenderiye kentleri uğrak yerleri olarak belirlenir. Belirlenen noktalara önceden benzin ve yedek parça gönderilecektir. İki uçak 8 Şubat 1914'te büyük bir törenle İstanbul'dan uğurlanırlar. Hava koşullarından ve uçak arızalarından kaynaklanan nedenlerle zaman zaman program dışı zorunlu inişler yapan Fethi ve Nuri Beyler birbirlerinden ayrı olarak uçuşlarını sürdürürler. Uçuş yolu üzerinde bulunan ve o günkü uçakların uçuş tavanı kadar yüksekliğe sahip olan Toros Dağları'nı 4000 metre yükselerek ilk geçen Fethi Bey olur. Güzergahın uzun ve zor kısmının aşılmış olmasına rağmen Fethi Bey ve Rasıt-ı Sadık Bey 27 Şubat 1914 günü Blériot uçağıyla kutsal topraklarda Şam'dan Kudüs'e doğru yol alırken teknik nedenlerle uçağın düşmesi sonucu Taberiye Gölü yakınlarında şehit olurlar. Meydana gelen bu kaza bütün ülkede acı ve kederle karşılanır. Çünkü Muavenet-i Milliye uçağının o güne kadar büyük bir zorluk ve sıkıntıyla karşılaşmadan Şam'a kadar gelebilmesi üzerine artık Kahire yolunun aşılmış olduğuna inanılmaktadır. Hatta Harbiye Nazırı Enver Paşa, İngiltere'nin Mısır Fevkalade Komiserliğine bir telgraf göndererek uçağın 18 Şubat'ta Humus'ta olacağını ve 3 gün sonra El Ariş ve oradan bir gün sonra da Kahire'ye varacağını bildirmiş, burada benzin ve o dönemde motor yağı olarak kullanılan Hint yağı stoklarının ayarlanmasına çalışmıştır. Bu arada gazeteler uçuşa ait haberleri günü gününe vermektedir. Diğer yandan Mısır Hıdivi Abbas Hilmi Paşa'nın himayesinde ve Prens Aziz Hasan Paşa'nın başkanlığında kurulan tören komitesi de karşılama hazırlıklarını yürütmektedir. Uçak Kahire'den sonra Port Said'e gidecektir. Burada da bir karşılama komitesi kurularak çalışma ve hazırlıklara başlanmıştır.
Fethi ve Sadık Bey'in ani ölüm haberi herkesi şaşkına çevirir. Harbiye nezaretinde tüm İslam aleminden ve Türk dostu Avrupalılardan başsağlığı telgrafları yağar. Bir Türk dostu olan ve Balkan Savaşı'nda İstanbul'da havacılık hakkında bir konferans veren gazete yazarı Fransız Alfred Durand, Fransız uçak yapımcısı Alfred Ponnier ile birlikte 4 Mart 1914 tarihinde Harbiye Nazırı Enver Paşa'ya telgraf göndererek başsağlığı dileklerini iletirler. Ayrıca parçalanan uçağın yerine son model bir uçak hediye etmek istediklerini belirtir ve uçak hakkındaki diğer bilgilerin de yer aldığı mektupta bu hediyenin kabul edilmesi ricasında bulunurlar. Enver Paşa, 8 Mart'ta çektiği bir telgrafla bu teklife olumlu cevap verir ve hediyeyi kabul ettiğini teşekkürleriyle birlikte bildirir. İlk hava şehitlerimiz olan Fethi Bey ve Rasıt-ı Sadık Bey, Şam'da Emeviye Camii'ndeki Selahaddin Eyyubi'nin türbesinin yanına büyük bir törenle defnedilirler. Türk milleti bu iki hava şehidini aradan geçen uzun yıllara rağmen unutamaz ve Ege Denizi kıyılarının bir köşesindeki küçük ve şirin kasabamız Fethiye, asırlardır taşıdığı ismi Meyre'yi bir tarafa atarak onun kahraman ve şerefli adını alır.
Adlarına şiirler yazılan, türküler söylenen ilk hava şehitleri tarihin gökyüzüne aralanan sayfalarında şimdi gururla yükseliyorlar.
Fethi Bey şehit olduktan sonra asırlardır ismi Meri olan ve bugün de Fethiye diye bilinen yerin ismi Fethi Bey'in ismine atfediliyor. Ve bugün Fethiye'de dolaşanlar, hele tayyareci ise mutlaka Fethi Bey'i anımsıyorlar.
Fethi Bey ve diğerleri. Onların açtığı ufuklarda ilerlemek, bugünün havacılarına hem gurur hem de müthiş heyecan veriyor.
Onların tek arzuları imkansızlıklar ve son derece güç koşullar altında vatan toprağına sahip çıkmak ve ülkeleri için şerefli görevlerde bulunmaktı. Türk milletinin uygar dünyada hak ettiği yeri almasını hedefleyen Mustafa Kemal Atatürk, "İstikbal göklerdedir" sözüyle başta havacılarımız olmak üzere ulusuna bu kutsal vatan topraklarının semalarına sahip oldukça ancak yaşama ve soluma hakkının da var olacağını hatırlatmıştır. Vatan uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden ilk havacılarımız, Türk havacılığının gelişmesine gösterdikleri başarılı ve müstesna hizmetlerinden dolayı her zaman saygı, şükran ve takdirle anılacaktır. Uçmak arzusunu yüreklerinde engellenemez büyük bir tutkuya dönüştürmüş ve vatan sevgisiyle özdeşleştirmiş olan havacılarımız, geçmişte olduğu gibi gelecekte de hep yeni ve farklı ilklere adlarını mutlaka yazdıracaklardır.
İlk havacılarımızın cesur yürekleriyle yazdıkları kahramanlık destanının yeni sayfalarında buluşmak üzere, hoşçakalın.